Bubbles, e, Glitz kalsın mı acaba ya? Abi herkes, hiç kimse Heart Loose dememiş. Heart Loose benim çok e, bir şey, özel bir şeyim. Uydurdum da bir boş ver. Bubbles, Glitz. Ya Glitz olarak kalsın ya. Kombin yapamadım. Hiç güzel kombin yapamadım. Ya. Sen ne ara geldin Lucky Mochi? Bir dakika ya. Ee, bekleyin. He. Lucky Mochi. Bekle. Aynı aynı yazma. <laughs> Neyse. Fazla konuşayım. Luna Team Adoli'ydi. Adoli Team değildi. <laughs> Luna yanlış. Adoli Team miydi? Team Adoli miydi? Bir dakika.
Bir dakika bakacağım. Evet, Team adı öyleymiş kanka. Selam Oktay. Ya. Ya Allah, neyse. Ama önceden öyleydi. Herkes team yapıyor ama. Sonra isim geliyor. Allah. Neyse tamam. Öyle bilinsin. Ah! Dencap. Ee, Angel e, benim Melisa ile e, barıştığımı sanmış. Bu yüzden de küsmüş sanırım. Benim topladığım yani anladığım şeylerle. Sanırım şeyden işte. O Melisa ile barıştığımı sanmış. yirmi kişi olursak. Evet Luna. Biliyorum. Ne yapacağız acaba? Yarın. Ben yani barışamam ki tek. Tek barışamam yani. Ne oldu Luna? Luna arayayım mı? İfşacı Bubbles. Dur kanalına bakayım. Kanka sen sakın ay Luna sen sakın arama. Sakın arama. Grubumu arayayım. Ok. Ya. Arayayım. Luna. Alo.
Geliyor musun?
He?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Su. Boğazım çok kötü ya. Bu arada mekan değiştiriyorum ya, tehlikeli. Ay ya. Aa, kafamı çarptım. Mırva. Mı, ne? Nasıl okunuyor ya?
Merhaba. <laughs> Çok komik okudun. Merhaba. <laughs> Ya merhaba.
Mırva.
Çok şey okudun ya. Çok iyi okudun. Ok. Okluna.
Ya aradığım çıkartmayı bulamıyorum yardım.
<laughs> Çıkartma sorunu.
Bunu anlatacağım bir şey de. Hayır, kesinlikle Demon Slayer sevmiyorum.
Tek tek. Var ya bir tane. Ne yaptın ya? O ne kanka?
İlk defa mı
Ay animeci. <laughs>
Sensin sensin.
Sen de K-pop'sın. Var mı?
He, sen kesinlikle K-pop değilsin. Anti hesabı açın ya K-pop'a.
Selen şimdi bir
Bir şey söyleyeceğim. Video çok iyi tuttu. iki yüz yetmiş dört görüntülenme.
hangi? Benim mi senin mi?
Seninki.
Evet. iki yüz elli altı, iki yüz yetmiş altı. Ama bir önceki alfabetik sırayla pet takası yapmıştık ya, o beş.
Selen, no küfür please.
Kanka şimdi söyleyeceğim, sana söyleyebilir ama Selen'in e, Jennie delisi olduğunu yeni öğreniyorum.
Yallah. Cadılar Bayramı için hiçbir şey bulamadım giyecek. Kanka Uzay P K X'in kapak fotoğrafına koyduğu şey gördün mü?
<laughs>
Hani Cadılar Bayramı ile alakalı.
Kanka ben e, bu hesabı yüklediğimde Cadılar Bayramı'ydı ve şimdi sana orada nasıl giyindiğimi göstereceğim ama inşallah bulabilirsem. Bu muydu, bu muydu, bu muydu, buydu sanırım.
Angel bek Ee, Arabistan yazdı ya Angel. Şimdi aklıma bir şey geldi.
Ben Suriye, ben Suriye Arap.
Ya bir de o R P kayıtı olmamıştı ya.
Hmm.
Çenem boşuna <laughs> yorulmuştu.
Yapsana yine.
Ne? Kombin, dur kombini yapayım.
Yapsana.
Bekle şunu bir kaydedeyim.
Halloween kombini olarak portakal kafaya dö- portakala döndüm.
Çok özür dilerim. Ben Suudi Arabistan. Böyle değil, boş ver Nur.
Minnoş aktif.
Surat şuydu. Maske buydu. Saç e, saç e, şuydu. Nerede şu dinozor? Heh, buydu. Daha sonra doktor elbisesini giydiriyordum direkt.
Sen hazırsın ama ben de Kitty gibi mi giyinsem acaba? Kara kedi olmayı planlıyordum da o kostüm eski hesabımda kaldı.
Bulamıyorum. Heh, şu.
Oha, huysuz ayıcık o.
Bana bir tane kişi on beş abone ve e, vermem ve banner ve profil fotoğrafı yapmam şartıyla bine huysuz ayıcık verdi.
Oha. Direkt ben, ben Alice mi olsam ya?
Bak aga be, şunu oku.
Ben direkt Alice olacağım.
Ya ama ya bu pet benim biraz şeyimi bozuyor, moralimi, anladın mı sen? Hani şey kanal.
Anlamadım.
Ya şey var ya hani Ado, Adon, Adoli'nin. O zaman o canlı yayına şey kanalıyla gelmişti.
Yarım saat konuşamadım. Hmm.
Queen davet etti.
Sadece Adoli canlı yayın açtığında değil bu arada. Ne zaman Adoli hakkında bir video yapsam hesabı bir gün sonra kapatılıyor. Işınlansana bana.
Sen gel.
Davet etme, giyiniyorum.
Ay, chat'i pek iyi takip edemiyorum ya.
Bu arada sanırım bizim kulüp dersinde e, Cadılar Bayramı kutlanacak. Yani nadir şeylerde sanırım, bilmiyorum. Siz de? Gelsene. Şey geldi aklıma. Gelsene. Ho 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 diye bir şey geldi.
Gerçek arkadaşım değil.
Şimdi size bir şey itiraf etme vakti. Aslında Özgüç T V izlemeyi çoktan beri bıraktım.
Ozguş. Ozguş T V.
Ben sesimi çıkartmıyorum. Fanlar vardır belki.
Oz, Ozguş. Ozguş diyeceğim. Çok değişik duruyor böyle. Ozguş T V. Neyse. Ozguş T V'nin bir ara kodunun sıfır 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 yani creator olduğunu bilmeyip ona yorum atmıştım.
Canlıdan sonra mı?
Abla seni bulamıyorum işte. Geliyorlar ama o sen değilsin, seni bulamıyorum demiştim ve kalp atmış diyorum ama. Ozguş T V.
Ha.
Ozguş.
Ben de çekilişine katılmıştım ama yalan oldu çekiliş.
Hı. Bir de yine. Evet ya, çekilişler zaten açıklanmıyor.
Kumsal, benim şarj aletimi gördün mü?
Canlıdan sonra mı konuşsak acaba?
Görmedim. Olur. Yayının kaç dakika olmuş? Bir dakika. Bakacağım.
Ee, neyse ki şu anda ara, aramızda yani bize hakaret eden falan yok. Şey yani Özgüç T V'ye bir şey diyemezsin falan yok.
Tamam. Yayını kapatıyorum ya.
Yok, dedikodusu yaparız.
Neyse. Kısa oldu ama arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü canlı yayın bu kadardı. Bye.